Teknosayar'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Emrullah. Bugün e, ne yapacağız arkadaşlar? Bildiğiniz üzere uzun zamandır video atamıyordum. Video atamamamın sebebi bu internetler falan kapandı arkadaşlar. E, ben de malum e, paket yaptırdım kendime. E, K P N Tunnel, Keepdown bu gibi uygulamalar var ama bir işe yaramaz sanmıyorum arkadaşlar. Ve ben artık oyun videosu da çekmeyi düşündüm. Yani öyle bir düşüncem vardı zaten başta. E, oyun videosu da çekeyim dedim. İlk çekeceğim oyun videom Infinite Flight Simulator arkadaşlar. Google Play Store'da e, on dört lira civarında bir şey arkadaşlar. Yalnız uygulamanın kendi içinde de uçaklar paralı. Buna karşın olarak arkadaşlar ben size hemen videomun altında vereceğim linkte uygulamayı bedava indirebilir. İçindeki uçakları bedava indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi oyunumuza giriş yapıyoruz arkadaşlar. Ee, Android Oyun Club'dan indirdim arkadaşlar. Toprak abi bize çok e, yarar sağladı. Hemen oyuna devam ediyoruz. Fly Solo. Arkadaşlar buradan e, uçağınızı seçebilirsiniz. Bugün Boeing yedi yüz kırk yedi yok. Çok ağır uçak. Hafif bir uçak alalım. yedi yüz otuz yedi sekiz yüz Turkish Airlines yok mu ya? yedi yüz otuz yedi dokuz yüz de Turkish Airlines alırız arkadaşlar. Uçağımız bu. Ee, hemen kendi pistimizi de ayarlayalım arkadaşlar. New York. New York'ta arkadaşlar. Buradan park modları var arkadaşlar. Parktan çıkış yapabiliyorsunuz. Yani uçak park halindeyken ben gerek duymuyorum parktan çıkış yapmayı. En uzun pistimiz yüz doksan yedi feet sekiz bin dört yüz iki, e, metre genişliğinde. E, pardon, yüz doksan yedi feet genişliğinde, sekiz bin dört yüz iki metre uzaklık, o gibi bir şey. E, alttan take off, yani uçağı siz kaldıracaksınız. Land, e, landing, uçak havadan siz indireceksiniz. Take off deneyelim arkadaşlar. E, hava şartlarını ayarlayalım. Kafana göre ayarla ya, ne olmuş? Hemen şöyle. Türbülans. Türbülans olmasın ya. Ok. Ee, hava sabah ya da akşama doğru olsun. Fly diyoruz. Oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Ee, bölüm bir. Uçağımız Boeing yedi yüz otuz yedi dokuz yüz.
Evet, gör-, gördüğünüz gibi hemen dıştan uçağımıza bakalım. Kokpit ikinci mod. Uçağımız bu arkadaşlar. Buradan direkt kalkış yapacağız. dört C pistinden arkadaşlar. Sesini kısalım. Ee, buradan tail, e, tekerleğin olduğu kısım. Ee, sağ motor, sol kanat. Buradan uçağı bu şekilde tepeden görüyoruz. Bu da uçağı uzaktan görüyoruz. E İşte böyle birçok modu var arkadaşlar. Hemen rotamızı ayarlayalım. Pardon. Hemen rotamızı ayarlayalım. Ee, buraya uçalım. Ee, rotamızı ayarladık arkadaşlar. Ee, buradan burada, e, no smoking, sigara yasak. Buradan, e, tekrar başa gelelim. Buradan da birkaç mod var. Ha, her şeyi kapatabiliyorsun. Her şey açık. Harita gidiyor. Her şeyi kapatabiliyorsun. Biz, e, bu yeşil çizgiler bize birçok konuda yardımcı olacak. O yüzden biz yeşil çizgileri alalım. Ee, evet, direksiyonu tam kalibre ettikten sonra buradan spoilers flight yapıyoruz. Ee, sonra ilk başta freni açalım. Ee, flaplar bir derece açılsın. Daha rahat bir kalkış sağlamak için. Motora güç veriyoruz. Motor iyice bir ısındıktan sonra bir müddet ve elli civarında hareket ediyoruz. Hızımız elliyi geçtikten sonra motora tam güç veriyoruz. dokuz elli ver tam gücü. Ee, otomatik pilot, e, pilot da ilk başta kullanmayı düşünmüyorum. Daha da profesyonelleştikçe otomatik pilot da kullanabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi kalkışı gerçekleştirdik. Hemen gear tekerleri kapatıyoruz. Flapları tamamen sıfır yapıp kapatıyoruz arkadaşlar.
Ee, bu oyunda profesyonel olmadığım için profesyonelce bir kalkış yapamadım arkadaşlar. Uçağımız dıştan böyle görünüyor. Hemen e, rotaya oturalım diyeceğim de tam gideceğimiz rotayı belirlememin sebebi çizgiyi haritada görmemiz. Tam gideceğim yer şu e, turuncu kısım bastığım yerde görüyorsunuzdur. Tam onun ucuna doğru gitmeye çalışacağım. Ee, hızımızı sabit tutmaya çalışalım. Şu kırmızı e, karelerin tam ortasından iniş yapmamız lazım. Daha ideal bir gösterim. Evet arkadaşlar, pisti ortaladık. İniş yapmaya çalışıyorum.
Fifty, forty, thirty, twenty, ten.
Aa, çok geriden iniş yaptık. Ama yaptık. Şimdi flapları tamamen açalım. Evet, inişimizi yaptık.